Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle quick maç oynuyoruz. Yanımızda Dragon Blaze var. Dragon Blaze, hoş geldin.
Ay Ice Bro.
Hoş bulduk demek. Hudut haritasında, Border'da İngilizcesi, Border haritasında bir maç yapalım dedik öylesine. Hızlı karşılaşmaya girdik. Takım yok, takım olmayınca dereceli girmek istemiyoruz. İki kişilik olunca da pek sarmıyor. O yüzden dereceli maçlar Emzay ve Splendid geldiği zaman olacak. Quick maçlar idare edin. Taktik öğrenin. Bilmeyenler için söylüyorum tabi. Bilenler de bize taktik öğretebilir. Seviniriz.
We need to locate a bomb.
Aşk çekenin yol gidenin.
Yukarısı bende.
Be advised your drone has located a bomb.
Aşağıdalar.
Şöyle.
Nasıl ama? Dediğim anda çıktı.
Rook gidiyor yukarı. Ne yapıyor Rook?
Merhaba merhaba merhaba. Valkyrie var, Legion var. Bandit var bir de herhalde.
Rook yukarıda. Ha, işleri kapatıyor.
Tamam, Legion'la şey var.
10 seconds to insertion.
Legion
5 seconds to insertion.
Valkyrie. Valkyrie mi?
Proceed to bomb's location and defuse it.
Jäger de yukarıda.
Aa, sen oradan neden başlıyorsun?
The defuser is now secured. You must recover the defuser.
Biri dışarı mı çıktı?
Aa, şurayı açabilir miyim?
Thatcher ping.
Sen mi öldün?
Yo.
Abi şurayı açsana ya. Gelin ki aç. Abi şurayı açsana.
Nereye?
Gelsene abi. Burayı burayı burayı. Burayı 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 burayı. Burayı burayı burayı.
Nereye? Açmıştım ya. Ah.
Doing.
Boing.
Rook ping.
Inhabiting Gemini.
Dört canım kaldı lan. Lan sesler gitti.
Op 4 last stop standing. The defuser is no longer in your possession.
Of, ne oldu bir
Adam peşindeydim zaten.
Op 4 eliminated.
sesler gitti bir ya.
Friendly mission successful.
Abi bizde misin? Bizde kal abi.
Hı?
Bizde misin? Bizde kal.
We need to locate a bomb.
Benim bu ikinci hesabım. Benim birinci hesabım Platin 1.
Şampiyon değil miydin sen?
Legendary de var da.
Drone has located a bomb.
Onu göstermiyor millet görmesin diye.
Sen şampiyon değil miydin?
Yo ben Legendary'yim. Bir saniye. Derdim ne dedim kendime? Yok. Yürüyorum yok. Kayboluyor.
Mute de var. Tamam açarız mute ya.
Yok.
Mute sıkıntı yok.
Neyle açacağız?
Thatcher'ım ben.
Ha iyi. Abi benim oraya gelsene abi. Çabuk benim oraya gel abi.
5.
Abi benim oraya gel abi. Abi niye gelmedin ya?
Proceed to bomb's location and defuse it.
Sağlık olsun. Neyse buluşuruz ya.
Lan sus artık sus.
Gel.
Tamam abi kırdım. Sen kır abi ben geliyorum. Yardım mı abi?
He. Açınız abi. Oha adam üçlü açıyor be.
You have located a bomb.
Buna uğraştım. Akıllı nitroyla patlatacağım bizi ha? Sen neredesin? Çok zekisin.
Hibana good craft.
Abi Jäger aynı yer olduğu yerde ya.
Ah be. Canı 25.
Evet benim canım da 10. Memnunum.
Bu ne yapıyor ya? Vursana şunu. Allah Allah. Adam geldi. Adam geldi.
Nereden?
Ah be. Sana demedim lan şey. Kali şeydi.
Abi Halil aynı yerdeydi. Keşke bana da değil.
Yes. Don't rush, don't rush. Diffuser man.
Bomb defusion initiated.
Aldılar.
Protect the defuser.
Nice.
Op 4 eliminated.
Alkışlıyoruz.
Protect the bomb.
Ulan Dragon.
Ya gözlerim. Gelmemi istediğiniz bir yer var mı?
Bomb location plan accordingly.
Kardeş nerede? Abi biri gelince söylersiniz, ben gidiyorum.
Nereye?
Yukarıya, yukarıdan keseceğim aşağıyı.
Ha tamam.
Aşağıda durulur mu abi? Anamızı ağlatırlar.
10 seconds to insertion. 5 seconds left.
Tam delmişler zaten.
Op 4 has located a bomb. Enemy scan incoming, starting the clock.
Maşallah.
Bir de gitti.
Abi.
Op 4, last operator standing.
Aldık.
Op 4 eliminated.
Aldık.
Mission successful.
Aldık.
Mal kayıt var ya, mal.
Bir maçı da 3-0 kazanıyoruz.
Mal var bir tane.
Bizim için kolay oldu. Rakip için zor oldu. Belli oluyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki maçta görüşürüz. İyi oyunlar.